Haydi bakalım arkadaşlar. Şimdi dördüncü ünitemizin son başlığı problem alanlarına göre rehberlik türlerimizin içerisinde bizim en son dile getirecek olduğumuz başlığımız olacak içerisindeki kişisel sosyal rehberlik hizmetlerinden bahsetmeye çalışacağız. Yeni adıyla sosyal duygusal gelişim alanı diyoruz hocam. Bireyin sosyal beceriler kazanabilmesi, özgüveninin yükseltilebilmesi, ailevi problemleri gibi çözümlerin ulaştırılabilmesi adına, bireye problem çözme becerilerinin kazandırılabilmesi adına kullanılan bir problem alanımızdır bizim kişisel sosyal rehberliğimiz. Ve içeriğinde özellikle bizim karşımıza iletişim ve iletişim becerileri kavramı gelecektir diyebiliriz. Peki nedir bizim bu iletişim ve iletişim becerileri dediğimiz başlığımız diye sorarsanız? Bizim öncelikle hocam şu iletişimi bir tanımlamamız gerekmektedir. İletişim deyince bizim aklımıza şu gelecek. Bireyler arası nedir? Gerçekleşen bir ifade alışverişidir bizim iletişimimiz. Sözlü olabilir, yazılı olabilir, nedir hocam? Ses kaydıyla olabilir, dumanla da olabilir. Baktığı zaman da böyle de yapılır hocam. İki bireyin hocam karşılıklı bir biçimde anlaşması ya da anlaşamaması, bunlar bizim iletişimimizi ortaya çıkaracaktır diyebiliriz hocam. Ve etkili bir iletişimde bizim ele aldığımız bir takım ögelerimiz olacaktır. Nedir bu ögeler diye soruyorsanız. Şimdi bizim için şu söyleniliyor. Hocam iletişimde dedik ya karşılıklı olacak bizim bu diyaloglarımız diye. İletişimde bizim bir kaynağımız vardır. İletişimde bizim bir alıcımız vardır. Kaynak alıcıya bir ifadede bulunur. Vermiş olduğu ifadeye biz ne deriz? Bizim mesajımız vardır. Tabii bunların aralarında bir elektriklenme süreci gerçekleşir. Biz buna kanal deriz. Hocam alıcı gelen mesajı dinler ve geriye bir bildirimde bulunur hocam. Geri bildirim yani iletişimde bizim bir dönütümüz vardır. Şunu söyleyelim. Hocam iletişimde kaynak, alıcı, mesaj, kanal, dönüt gibi temel kavramlar bulunur. Peki biz bu temel kavramlarımızı da dile getirmeye çalışacağız. Şimdi öncelikle gelelim bu kavramlarımızdan ilki olan mesajdan bir bahsetmeye çalışalım. Mesaj deyince bizim aklımıza aktarılmak istenilen ifadelerimiz gelsin. Duygularımız olur, isteklerimiz olur, bir anlatmak istediğim konu bile olabilir. Şu an benim dile getirmeye çalıştığım konu benim için bir mesajdır diyebiliriz hocam. Peki şimdi mesaj gider ama karşı tarafın üzerine düşen bir görevimiz vardır bizim. Bu da bizim dinleme becerimizi oluşturacaktır. Dinlemek bir insanı duymak demek değildir. Duyduğunu anlamlı hale getireceksin. İşin aslı anlatılanları anlama sürecini biz dinleme diyoruz hocam. Bakmakla görmek arasındaki nüans gibi. Bir insanı anlamaktır bizim dinlememiz. Ve dinleme iki şekilde ele alınır. Etkin dinlemelerimiz vardır bizim.
Edilgin dinlemelerimiz vardır bizim. Sözlü dönütlerle bir bireyi dinliyorsanız, evet anlıyorum, hayır anlamıyorum, devam et gibi tepkilerimiz bizim etkin. Empatinin de ön koşuludur. Bir insanı anlamak istiyorsanız, hocam nedir empati kurmak istiyorsanız, işin aslı etkin dinleyeceksiniz demişler bize. Bir de bizim edilgin dinlemelerimiz vardır. Sözsüz dönütlerle dinlememizdir hocam. Jest mimiklerimiz, emme basma tulumba gibi kafa sallıyorsun. Şu telefon konuşmaları var mesela. Ha, hı gibi ifadeler bizim edilgin dinleme becerilerimizin içerisindedir. Ve bu dinlemelerin içerisinde özellikle etkin dinleme daha olumlu gerçekleşen bir dinlememizdir bizim diyebiliriz hocam. Peki biz bir insanı dinleyeceğiz ya da kendimizi dinleteceğiz ama bunu yaparken de kullandığımız bir takım terapötik koşullarımız, etkili iletişim becerilerimiz vardır. Peki nedir bizim iletişimdeki becerilerimiz hocam? Etkili bir iletişimde güven duygusu olması lazım. Raport kurmak denilir. İlk izlenimdir, güven duygusu ortaya çıkar hocam. Etkili bir iletişimde bazı beceriler bizim için çok önemlidir. Mesela kapı aralayıcılar. Kapı aralamak deyince bizim aklımıza soru sormak gelsin. Ya da soru yerine geçen cümlelerimizdir hocam. Sessizliği bozabilmek adına yapılandırılabilir. Bir sorunun kaynağını öğrenebilmek için yapılandırılabilir bizim kapı aralayıcılarımız. Nedir bizim bu soru tepkilerimiz? Açık uçlu soru kalıplarımız vardır bizim. Kapalı uçlu soru kalıplarımız vardır bizim. Karşı tarafa soruyu yönelttiğimizde detaylı bir cevap bekliyorsak açık uçlu soru kalıbımız vardır. Bu konu hakkında neler düşünüyorsun gibi. Peki hocam sorunun kaynağını direkt teyit edici cevaplarımız vardır bizim. Nedir? Seni kim üzdü? Bu gibi sorularımız ise bizim kapalı uçlu soru kalıplarımızdır. Soru sorma becerisidir bizim kapı aralayıcımız. Peki iletişimdeki kendini açma nedir? Hocam konuşulan bir olay hakkında geçmiş yaşantılarımızdan söz ediyorsak bu bizim kendimizi açtığımızın göstergesidir. Anılarımızı paylaşmak gibidir hocam. KPSS hazırlık sürecinde ben de çok heyecanlanırdım. Hocam ben de çok heyecanlanırdım diyorsam kendimi açıyorum diyebilirim hocam. Peki konuşulan olay hakkında o anki düşüncelerini dile getiriyorsan kendini katıyorsun demektir hocam. Evet, KPSS süreci zorlu bir süreçtir, insanı yıpratır. Şu anki düşüncelerimi dile getirmeye çalıştım. Demek ki olayın içerisine kendimi dahil ettim. Yani kendimi kattım diyebilirim hocam. Ve iletişimde dili, dini, ırkı, rengi, cinsiyeti her ne olursa olsun. Bir insanı insan olduğu için kabul etmemiz gerekir bize. Bu da bizim koşulsuz kabul anlayışımızı ortaya çıkaracaktır diyebiliriz hocam. Koşulsuz kabulde dil, din, ırk, renk ayrımı yapılmaz. Karşı tarafı insan olduğu için kabul edeceksin. Yaradılanı severim, yaradandan ötürü.
Ne olursan ol yine gel. 72 millete bir gözle bakmayan, halka müderris olsa da hakka asidir. Orhan Gencebay ne diyor bize? Beni böyle sev seveceksen. Yine Orhan Gencebay. Ne o? Ayşen, dil yarası. Ama bunların bununla alakası yok. Peki hocam koşulsuz kabulü karşı tarafı kabul ediyoruz biz. Peki saydamlık dediğimiz tepkimiz nedir biz? Hocam rahatsız olduğun bir durumda senin duygu ve düşüncelerini karşı tarafı kırmadan dile getirmen saydam olduğunun göstergesidir. İlla rahatsızlık olduğun bir durum olmasına gerek yoktur hocam. İçtenlikle duygularını söylemendir. Dürüst bir şekilde doğruları paylaşman demektir senin saydamlığın. Mesela benim dersime çalışmamanıza çok üzülüyorum demem saydam olduğumun göstergesidir hocam. Örneğin sınıfta çok gürültü olduğunda şunu diyebilirim. Sizin gürültü yapmanız beni kırıyor demem saydam olduğumun göstergesidir. Bu benim ilk dersim, çok heyecanlıyım. Bak duygularımı paylaştım. Ne? Saydam olduğumun göstergesidir. Ve hocam empati. Bir insana anlaşıldığı hissi vermektir bizim empatimiz. Empati bir insanı dinlemek demektir. Dinleyerek sözlü dönütler vermektir. Ve empati kurulurken kendimizden hiçbir şey katmayız. Mesela soru cümlesi, yorum cümlesi, öneri, istek, şikayet cümleleri gibi cümlelerimiz bizim empati cümleleri olamaz. Çünkü empatide kendinden bir şey katmaz. Çocuk sana bir şeyler anlatır, sen de ona anlaşıldığı duygusunu verirsin. Mesela sınavlardan düşük not aldığım için mutsuzum diyen bir öğrencim var. Çocuğa ne diyorum? Sınavlardan düşük not aldığın için mutsuz olduğunu söylüyorsun. Bak hocam bu bizim çocuğa anlaşıldığı duygusunu hissettirdiğimin göstergesidir. Mutsuzsun derim mesela. İncinmişsin derim mesela. Bu gibi durumlarımız bizim empati tepkilerimizin içerisinde yer alacaktır diyebiliriz. Peki hocam bunlar iletişimdeki temel becerilerimizin içerisinde. Bir de iletişimde kullandığımız bizim dil becerilerimiz vardır. Nedir bizim bu dil becerilerimiz? Sen dili, ben dili. Ego geliştirici, ego zedeleyici. Bakın şimdi. Cümlelerle yapılandırılır ve durduk yere kurulmaz. Hocam rahatsız olduğumuz bir durumu dile getirmek için iletişimde sen ya da ben dili kullanılır. Kırıcı olan, kişiliğe yönelik olan, karşı tarafı suçlayan, karşı tarafı çatışmaya iten nedir? Sen dili tepkilerimizdir hocam. Yapıcı olan, davranışlara yönelik olan, hocam düşünmeye iten dil becerimiz bizim ben dili tepkilerimizdir hocam. Mesela sınıfımızda bir öğrencimiz sürekli konuşuyor ve rahatsız oluyoruz. Senin konuşmaların benim dikkatimi dağıtıyor. Derse yeterince odaklanamadığımı düşünüyorum.
Kırmadan, naif bir şekilde davranışa yönelik olarak ifade ettiğim için ben dili tepkilerimizin içerisindedir. Oğlum yeter artık, bir sus, yeter, bezdim senden demem. Ne? Sen dili tepkilerimizin içerisindedir. Peki cümlelerle yapılır bizim sen dili ben dili kalıplarımız. Yalnız bunun içerisine kelimeler de yerleştirilebilir. Ego zedeleyici, ego geliştirici. Hocam ego zedeleyici kişilik zedeleme meselesi. Hakaret ifadelerimizdir bizim. Ego geliştiricidir ise güzel benzetmelerimizdir. Sırık denmez. Selvi boylu diyeceksin. Şişko denmez. Balık etli toplu diyeceksin. Sıska denmez. Narin, fit diyici, kel değil, seyrek saçlı. Böyle konuşmamız lazım hocam. Bu da bizim ego geliştiricileri kullandığımızın göstergesidir. Ve bizim bu iletişimimizde hocam sen dili kalıpları, ego zedeleyici dil kalıpları çok kullanılırsa kişi kendini nedir? Suçlanmış hisseder ve çatışmaların ortaya çıkmasına sebep olur. Peki nedir bizim çatışmalarımız ve çatışmalardaki temel çözüm becerilerimiz hocam? Çatışma deyince hocam nedir? Bir uyumsuzluk bizim aklımıza gelsin. Bir insan kendi içinde de çatışma yaşayabilir. Bir insan hocam bireyler arasında da çatışma yaşayabilir. Şimdi gelişimde göreceksiniz. Yaklaşma yaklaşma, yaklaşma kaçınma, kaçınma kaçınma. Bu insan nedir? Kendi içerisinde çatışma yaşamaktadır hocam. Ama aktif çatışmalarımız olabilir, pasif çatışmalarımız olabilir, varoluş çatışmalarımız olabilir bizim. Kişiler arası gerçekleşen çatışma durumlarımızın içerisindedir. Peki çatışma çıkar da biz bunların çözümünü nasıl yapacağız diye soruyorsanız. Şimdi bizim bir şema ile gösterdiğimiz bir taktiğimiz var hocam. Bu taktiğimizin içerisinde 5 tane hayvan yerleştiririz ve hayvanların karakteristik özelliklerine göre biz çatışmaları çözmeye çalışırız. Haydi o hayvanlarımızı yerleştirelim ve çatışmalarımızla beraber bir çözmeye başlayalım. Hocam hayvanlarımızdan biri, bizim taktiğimiz neymiş? Oyuncak ayı, ayıcık denilen bizim bir hayvanımız varmış. Aynı zamanda hocam hayvanlarımızdan bir diğeri baykuşçuk denilen bizim bir hayvanımız olacakmış. Yine neyden bahsediliyor bize? Kaplumbağa denilen bir hayvanımız olacakmış bizim. Aynı şekilde neyden bahsediliyor? Köpek balığı denilen bizim bir hayvanımız olacakmış. Tam orta yerde ise neyimiz yer alıyormuş bizim? Tilki denilen bir yaratığımız, hayvanımız yer alacaktır diyebiliriz. Şimdi bakın, hayvanların karakteristik özelliklerine göre çatışmaların çözümleri nedir hocam? Yönlenecek, yer değiştirecektir diyebiliriz. Nasıl olacak bu iş diye sorarsanız. Ben bunu şöyle bir yorumlamayla devam edeyim isterseniz. Şimdi diyor ki bize çatışmaların çıkmasındaki temel sebeplerimizden biridir hocam. Şimdi bizim kendi isteklerimiz vardır. Kendi isteklerimiz. Bir de kimin istekleri varmış hocam? Karşı tarafın istekleri varmış. Hocam şimdi bir çatışma durumunda benim isteklerim var, karşı tarafın istekleri var. Bundan dolayı çatışmalar çıkıyor. Peki benim isteklerim benim amaçlarımı oluşturur.
Karşı tarafın istekleri ise onunla olan ilişkimi belirler. Şimdi bir çatışma durumunda amaçlarımdan vazgeçiyorsam, karşı tarafın dediklerini yapalım istiyorsam, bak ilişkim çok iyi olur ama amacımdan vazgeçmiş olurum. Artı eksiğiyle göstereceğiz. Bakın şimdi. Ayıcık diyor ki benim için amaç değil, ilişki önemlidir. Baykuş diyor ki benim amaçlarım da önemli, benim için ilişki de önemlidir. Hocam kaplumbağa diyor ki ne amaç ne ilişki. Köpek balığı ne diyor bize? Bana ne senden? Benim için önemli olan amaçlarımdır. Tilki diyor ki ben ne yapar eder? Bir orta yolu bulurum demiş bize. Şimdi temel özellikleri nedir derseniz. Ayıcığın temel özellikleri içerisinde. Hocam çatışma durumunda alttan alan kişilerimizdir bizim. Bunlar ilişkiyi ön planda tutup amaçlardan vazgeçen bireylerimizdir. Hatır için çiğ tavuk bile yenir diyen ifadelerimiz bizim ayıcığın içerisindedir. Mesela bir gerginlik durumunda tamam şampiyon kızma senin dediğin olsun diyen birey ayıcık olan bireylerimizdir bizim. Peki baykuş dediğimiz hayvanımız bizim. Hocam bunlar konuşur, bunlar pazarlık yapar, bunlar anlaşma yoluna gitmeye çalışır. Kendi isteklerini de yerine getirir, karşı tarafın isteklerini de yerine getiren bireylerimizdir bizim. Konuşarak çatışmayı çözerler. Önemli bir bilgi, konuşma olacak iki kişi arasında. Örneklendireceğim bunları. Hocam tilki deyince bizim aklımıza ne gelecek? Bak tilki karşı tarafın zaten bir isteği olduğunu bilir. Hiç konuşmaya girmesine gerek yoktur. Bir alternatif üretir. Alternatifle kendini de mutlu hale getirir. Karşı tarafı da mutlu hale getirir. Baykuşla tilkinin en belirgin farklarından biri, tilki çok konuşmaya gereksinim duymaz. Hocam baykuş ise konuşarak çatışmayı çözer. Kaplumbağa hocam ne kendi dediğini yapar ne karşı tarafın dediğini yapar. Kaplumbağa dediğimiz insanlarımız bizim çekingen insanlarımızdır hocam. Biraz korkak kaçan bireylerimizdir bizim. Köpek balığı mı varsa yoksa kendi uçan. Zafere giden her yol mübahtır der bunlar bize. İnsan ilişkilerini hiç umursamaz. Varsa yoksa nedir? Egoları ön plandadır diyebiliriz hocam. Ben buna şöyle bir yorumlamadan bahsedeyim. Mesela üniversitelerdeki not isteme muhabbetleri aklınıza gelsin. Hocam üniversitede hakikaten çok güzel not tutan arkadaşlarımız vardır bizim. Şimdi gider dersin ki nedir, bana not verebilir misin? Şimdi ben o insan açısından bakayım. Diyor ki ben kendimi kullanılmış gibi hissediyorum. Kimseye not vermeyeceğim. Ama benim o kişiyle aram çok iyi. Gidiyorum diyorum ki kardeş şu notlarını bana ver be, sevaptır. O da diyor ki tamam al hadi al. Hocam karşı tarafın bana benimsemiş olduğu taktik ayıcık. Niye? Hatırım için ilişkimiz iyi olsun diye hocam kendi isteklerinden amaçlarından vazgeçti. Beni mutlu etmeye çalıştı. Peki başlıyoruz konuşmaya. İşte şu şöyle olsaydı ne olurdu, bu böyle olsaydı ne olurdu, sen de notlarını tutsaydın, ben de diyorum ki sen güzel tutuyorsun, sen daha iyi anlıyorsun. O da diyor ki bana tamam Benim notlarımı alabilirsin. Bir pazarlık yapalım onunla mesela. Benim notlarımı alabilirsin ama sen de bana bu konuda yardımcı ol. İki tarafta bir şeyler elde ediyor fark ediyorsanız. İki tarafta konuşarak çatışmayı çözmeye çalışıyor. Bu bizim baykuş taktiğimizdir. Çocuk diyor ki ya benim bazı yerlerde eksiğim var. Oraların notunu alamadım. Ama bak falanca kişide güzel notlar var, sen ondan al. Bak kendi isteklerini de yerine getirdi. Kimseye not vermedi. Ama arkadaşını da mutlu etti hocam. Yeni bir alternatif de nedir? Başkasından notu iste. Bu çakal bunlar. Kaplumbağa ne? Çocuktan notu istiyorsun. Çocuk hı diye kalıyor. Dona kalıyor. Cevap bile vermiyor hocam. Sen çocukla bir daha irtibata geçmiyorsun. Çocuk seninle bir daha irtibata geçmiyor. İki taraf da mutsuzdur bizim kaplumbağa dediğimiz taktiğimizde. Çocuktan notu istiyorum. Defol git. Derse girseydin. Seninle mi uğraşacağım? Bak ben ne güzel çalışıyorum. Sen de çalış. Burası üniversite okuma yeri. Gezmeye mi geldin buraya? Hocam çocuğun taktik ne olurdu? Köpek balığı olacaktı diyebiliriz hocam. Peki bunlar bizim iletişimde kullandığımız çatışma çözümündeki temel taktiklerimizin içerisindedir diyebiliriz hocam. Şimdi gelelim bir diğer noktamıza. Hocam çatışma çözümünde farklı taktiklerimiz de var ama bunları bilsek bizim için yeterlidir. Yalnız iletişimde kullandığımız bizim bir takım akran uygulamalarımız vardır. Nedir bizim bu akran uygulamalarımız derseniz? Akran danışmanlığı ve akran arabuluculuğu. Şimdi kelime anlamlarından da çok rahatlıkla çıkarabilirim. Şimdi diyor ki danışmanlık. Demek ki danışacağımız bir şeyler var. Birbirimize yardımcı olacağız. Ara bulmak diyorsa demek ki bir sıkıntılı durumumuz var. Akranlarına bilgi veren öğrencilerin hizmetine biz akran danışmanlığı diyoruz. Bilgi verme vardır burada hocam. Yalnız bu bilgi ders anlamında bilgi değildir hocam. Düzenli çalışma teknikleri anlatılabilir, okul tanıtımları yapılabilir, mesleki anlamda tanıtımlar yapılabilir mesela. İletişim becerileriyle ilgili bilgiler verilebilir mesela. Çocuk arkadaşına yardımcı olur. Aynı gelişim dönemindeki bütün öğrenciler de akran kabul edilir. Mesela liseye giden bütün öğrenciler ergendir ve akran kabul edilirler hocam. İlla aynı yaş aynı sınıfta olmasına gerek yoktur hocam. Akran danışmanları atılgan bireylerden seçilir. Öyle önüne gelen herkesin akran danışmanı olmaz. Ve bizim bu çocuklarımız en çok oryantasyon ve bilgi toplama hizmetlerini yaparlar. Hocam bizim akran danışmanlığı uygulamamız liselerde profesyonel bir şekilde sistemli olarak uygulanır. Ama uygulamanın başlaması ortaokul dönemindedir. Yani nedir? Rastlantısal bir şekilde başlatılır ortaokul döneminde ama sistemli olarak liselerde uygulanır. Peki akran arabuluculuğu dediğimiz noktamız ne bizim? Hocam çatışma yaşayan bireylerin arasını bulanlara biz akran arabuluculuğu diyoruz. Şimdi demek ki temel noktamız şu bizim. Akran arabuluculuğunda çatışmalarımız var. Akran danışmanlığında ise nedir hocam? Bilgilendirme boyutumuz vardır bizim diyebiliriz. Peki biz böylelikle dördüncü ünitemiz rehberlik türlerini bitirmiş bulunuyoruz. Beşinci ünitemiz birey tanıma teknikleriyle daha sonrasında devam etmiş olacağız.